Selam arkadaşlar, ben Salih Özyeğin. Beni daha önce farklı kanallardaki düz dünya küre dünya tartışmalarımdan hatırlarsınız. Bu kanal benim şahsi kanalım. Bundan sonra dünyanın şekli üzerine olan açıklama videolarımı ve tartışmalarımı bu kanaldan paylaşacağım. Ayrıca daha önce çıktığım tartışmalar için de kanal sahiplerinden izin aldım. O tartışmaları da buraya yükleyeceğim. Daha düzenli bir yayın planı ile bilim konuşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.